24 Doğa programından herkese merhaba. Sahip olduğumuz en değerli hazinemiz olan çevremizi tüm kaynakları korunarak gelecek nesillere nasıl aktarabileceğimizi, daha temiz, daha yeşil, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı bir çevre için nelerin yapılması gerektiğini uzman konuklarla tüm detaylarıyla konuşacağız. Yani çevremize daha önce hiç bakmadığımız bir açıdan, daha önce hiç bakmadığımız bir gözle hep beraber bakacağız. Antik çağlardan günümüze insanoğlu sosyoekonomik ve sosyokültürel yapılarına göre şekillenen farklı özelliklere sahip yerleşim yerleri inşa ediyor. Sürekli yerleşim alanı olarak kurulan kentler, insan topluluklarının kendi geliştirdikleri kurallar çerçevesinde düzenli bir yaşama ortamı oluşturma çabasıyla kuruluyor. Nüfus artışıyla birlikte kentlerin plansız, denetimsiz, gelişigüzel, altyapısız ve her türlü estetik kaygıdan uzak şekilde yapılaşması, kentlerin ilkelleşmesine, tarihsel, kültürel, doğal değerlerinin yok olmasına neden oluyor. Dolayısıyla çarpık kentleşme, kentlerdeki önemli çevre sorunlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Nüfus artışı ve kentlere yapılan göçle artan gecekondulaşma ve kaçak yapılaşma, altyapı ve ulaşım sorunlarına, çarpık kentleşmeye, dolayısıyla da önemli çevre sorunlarından birine neden olduğundan 24 Doğa programında bu hafta çarpık kentleşmeyi ele alıyoruz. Şehirler gün geçtikçe daha çok kalabalıklaştığından kentleşme sorunları da artıyor. Dolayısıyla sağlıklı kentlerin sayısı her geçen gün azalıyor. Dünyada kentleşme son zamanlarda hızla geliştiğinden kentleşmenin tarihi Türkiye'de de son 60 yıla dayanıyor. Nüfus artışıyla kentleşmenin hızı da paralel olarak artıyor.
Türkiye'de kentlerde yaşayan nüfusun oranı 1950'de toplam nüfusun %15'i iken bu rakam 2009'da %76'ya yükseliyor. Kırsal alanda ise durum tam tersi. 1950'lerde nüfusun %85'i kırsalda yaşarken 2009'da kırsal alanlarda yaşayanların oranı toplam nüfusun sadece %24'üyle sınırlı kalıyor. Büyüme hızı aynı şekilde devam ederse yapılan projeksiyonlar önümüzdeki 20-25 yıl içerisinde Türkiye'de nüfusun 100 milyona ulaşacağını gösteriyor. Dolayısıyla İstanbul gibi büyük şehirlerde nüfusun artmasına bağlı olarak kentleşme ile ilgili sorunların da artacağını gösteriyor. Çarpık kentleşmeyi konuşarak başlayalım. Nedir çarpık kentleşme ve bir kentte çarpık kentleşmeden söz edebilmek için hangi tür etkenlerin olması gerekir?
Çarpık kentleşme deyiminin yaygın bir kavram olarak kullanılmış olsa da planlama terminolojisinde biz daha çok düzensiz kentleşme ve plansız kentleşme kavramlarını kullanıyoruz. Plansız kentleşme ya da düzensiz kentleşme dediğimiz kavram herhangi bir planlama aracı kullanılmadan, yani altyapı, ulaşım olanakları planlanmadan, düşünülmeden, kamusal kullanım alanları planlanmadan, organize edilmeden alanların yapılaşmaya açılmış olması anlamına geliyor. Ve Türkiye'de de düzensiz kentleşme dediğimiz kavram özellikle 1960'larda yoğun nüfus göçüyle beraber oluşmuş. Sanayi iş gücüne dayalı, sanayi iş gücüne ihtiyaç duyan büyük kentlerde plansız olarak organize olmuş gecekondu alanlarında ortaya çıkmıştır.
Biraz daha özelleştirirsek hocam, Türkiye'de ve özellikle de İstanbul'da çarpık kentleşmenin varlığından söz etmek mümkün mü?
Türkiye'de büyük nüfus hareketleriyle beraber sanayi iş gücünün ihtiyaç duyduğunu söylemiştim büyük kentlerin ve bu alanlarda, bu kentlerde konut ihtiyacını cevap verecek düzenlemeler ve politikalar söz konusu olmadığı için bu topluluklar, insanlar konut ihtiyacını gecekondu yoluyla çözmeye çalıştılar. Ve daha sonra da 1980'lerde bu alanlar ıslah imar planları yoluyla yasallaştırılmaya çalışıldı. Ancak bu yapılırken belki ulaşım ve altyapı sorunları mümkün olduğu ölçüde çözülmeye çalışılsa da kimi kentsel olanaklardan, kimi sosyal ve kültürel donatı alanlarından, çalışma alanlarından, eğitim tesislerinden konusunda dezavantajlı alanlar haline geldi. Ve bu alanlarda yoğunluk artışına neden olduğu için de bir takım çevre sorunları, kalabalığa dayalı çevre sorunları oluşmaya başladı.
Nasıl olmalı peki hocam? Standartlara uygun bir şehir planlama nasıl yapılmalı?
Bunun çok fazla boyutu var. Yasal, ekonomik, sosyal ve fiziki boyutları söz konusu. Öncelikle şunu söylemeliyim ki Türkiye'de planlama mevzuatı yasal araçların ve yasal araçların tanımlanması açısından oldukça etkin olduğunu söyleyebilirim. Ancak bu yasaların tanımlanma biçimleri ve uygulayış biçimlerinde bir takım sıkıntılar olabiliyor, sorunlar olabiliyor. Yani Türkiye'de 1940'lardan bu yana Türkiye'de şehir ve bölge planlaması eğitimi verilirken bu konuda çalışan uzmanlar önemli sorunlara cevap vermeye çalışır. Ancak önemli olan bu uygulamalar yapılırken arazinin ekonomik bir araç olarak kullanılması ne yazık ki belli arazi spekülasyonlarını ve ekonomik öncelikleri ne yazık ki baskın hale getiriyor oluyor. Ve bu noktada da olunca da sosyal öncelikler ya da altyapı öncelikleri ya da çevre sorunları öncelikleri ne yazık ki çekinik kalıyor. Ben hani bir şey plancısı olarak özetle bunu bu şekilde açıklayabilirim.
Şehir planlanırken doğa tahribatı ve tarihi alanların korunması konusunda nelere dikkat edilmeli?
Kentsel koruma dediğimizde sadece tarihi yapıların kendilerinin korunması değil, aynı zamanda kent kimliğiyle beraber bütünleşik olarak sosyal ve ekonomik yapısıyla beraber de korunması gerekir. Silüet, tarihi yaşantı, gelenekler, sosyal yaşantı ve bunların bir arada göz önünde bulundurulması ve gelecek kuşaklara aktarılması gerekir.
Kentler planlanırken önceliğin konutlara verilmesi, merkeze yakın yeterli sosyal donatıya sahip alanlara konutların inşa edilmesi gerekiyor. İş yerlerinin ise küçük sanatlar ve organize sanayi bölgesinde fakat kentin dokusuna uygun ve konutlara fazla uzak olmayacak şekilde planlanması gerekiyor. Sadece yaşam alanlarının değil, sosyal alanların da planlamalarda düşünülmesi, şehirlerdeki en önemli sorunların başında gelen ulaşımın, araçların, yayaların koordinasyonunun yine şehir planlamasıyla sağlanması, kent planlamasında tarihi eserlerin ve doğanın korunması, kentler planlanırken doğanın tahrip edilmemesi ve tarihi mirasın devamlılığının sağlanması gerekiyor.
Şehir planlama konusunda halkın bilincinin şehirlerin planlanmasına nasıl bir etkisi olur?
Tabii ki çok önemli. Her konuda olduğu gibi, yani her uzmanlık alanında bilinçlenme düzeyi ne kadar artarsa, bu konuda ne kadar çok eğitim ve tanıtım gerçekleştirilirse muhakkak bu konuda daha fazla gelişme kaydedilecektir.
Geleceğe dönük projeksiyonlar şehir planlama konusunda neyi gösteriyor?
İşin açıkçası öncelikle felaket senaryoları geliyor aklımıza. İstanbul'da bir deprem olursa ne olur gibi ya da son günlerde özellikle kentlerle ilgili neoliberal politikaların getirdiği yeni uygulamalar sadece Türkiye'de değil, emin olun Avrupa'da ya da dünyada da birçok tartışmaya sahne olabiliyor. Benim çoğunlukla işin açıkçası karamsarlığa kapıldığım vakitler olabiliyor ama bu noktada çözümün yönetimin ve meslek insanlarının ve sorumluların, idari sorumluların yaşayanlarla birlikte eşgüdümlü ve işbirlikçi bir süreç içerisinde bu sorunların üstesinden gelebileceği inancındayım. Yoksa yalnızca masa başında üretilen planların ya da idarenin sadece kendi öncelikleriyle aldığı ve gerçekleştirdiği projelerin kentler için olumlu olacağını düşünmüyorum.
Dünya kentlerinde ekonomik sebepler, sosyal gelişimdeki yetersizlik, aşırı nüfus yığılmaları, yanlış yer seçimi veya doğal afetler gibi nedenlerden dolayı yenileme, dönüşüm, yeniden yerleştirme ve iyileştirmeye yönelik farklı projeler uygulanıyor. Türkiye'de de sorunlu alanların yenilenerek yeni kentsel alanlar olarak kentlere kazandırılması için uygulanan kentsel dönüşüm kapsamında çalışmalar ve dönüşüm süreci devam ediyor. İstanbul'un pek çok noktasında kentsel dönüşümle birlikte eskiye göre çok farklı manzaralar oluşuyor. Binalar yıkılıyor, yerlerine yenileri yapılıyor. Mesela Tarlabaşı. Tarlabaşı'ndaki tüm binaların yerine şu an yenileri inşa ediliyor.
Kentsel dönüşümle ilgili gelinen son nokta hakkında neler söyleyebiliriz?
Kentsel dönüşümde gelinen son nokta olumlu, %90 oranında olumlu. Bir kere bakanlığın hedefi olan 200 bin binayı 2013 yılı itibariyle 3 aşağı 5 yukarı tutturmuş durumdayız. Bu doğrultuda genelde halkın üzerinde algısı olumlu.
Kentsel dönüşümün başlangıcına gidersek nasıl ve ne zaman başladı?
İlk 1999 depremiyle bizde bir kentsel dönüşümle ilgili bir algı oluşmaya başladı. Çarpık kentleşme bir anda ortaya çıktı. Herkes kralın çıplak olduğunu gördü. Herkes normalde evlerde oturuyordu, normal günlük hayatını sürdürüyordu ama 99 depremiyle birlikte 20 bin insanımız İzmit, Sakarya, Düzce, Yalova dörtgeninde vefat edince ve yaklaşık 250-300 bina birden sakatlanınca artık bu binalarda ve kentin yapısında bir sıkıntı olduğu ortaya çıktı. Çarpık kentleşmeyi herkes gördü. Sağlıksız binalarda oturmanın can ve mal güvenliğini ciddi bir biçimde sıkıntıya soktuğunu gördü ve bunun üzerine bir bilinç oluştu. Bu bilinçle 2005 yılına kadar çeşitli hazırlıklar yapıldı ve 2005 yılında ilk kentsel dönüşümle ilgili yasal düzenlemeler yapıldı. Belediye Kanunu 73. maddesi adeta ayrı bir kanun şeklinde yeniden düzenlendi. Bir 5-6 sayfalık bir madde koyuldu oraya. Ve tarihi alanlarda, tarihi bölgelerde kentsel dönüşümü yapabilmek için de özel bir kanun çıkartıldı ve bu şekilde 2005 yılında başladı. Ancak bu başlangıç ne yazık ki insanların istediği gibi kentsel dönüşümden olumlu ve etkili bir sonucu çıkartamadı. Çeşitli sebepleri vardı ve bunun üzerine 2012 yılında yine bir başka depremin tetiklemesiyle, 2011 yılındaki Van depreminin tetiklemesiyle bu kez yeni bir yasa çıkartalım arzusu oluştu ve daha etkin bir model içerisinde barındıran 6306 sayılı kanun çıktı.
Kentsel dönüşüm kapsamında devam eden bu projelerde sadece depreme karşı mı önlem alınıyor?
Hayır. Bu 2012 yılında çıkartılan 6306 sayılı kanun genelde afet risklerine karşı çıkartılmış. Deprem de var, yangın da söz konusuysa tarihi alanlarda, özellikle Sultanahmet gibi böyle ahşap evlerin olduğu alanlarda yangın da söz konusuysa burada da bir kentsel dönüşüm uygulayabiliyor. Yahut sel söz konusuysa yahut işte derelerin geçtiği vadilere yapılmış binalarsa bunları da engellemek amacıyla çıkartılmış bir kanun.
Yaşanan aksaklıklar neler bu süreçte?
Öncelikle 3'te 2 kuralı maalesef kötüye kullanılmaya başlandı. Yani insanlar bina yenilemesi, riskli binalarda kentsel dönüşüm, kentsel yenileme yapılırken araya giren inşaat şirketlerinin ya da komşuların yıllardır birbiriyle oluşturdukları husumetler sebebiyle 10 dairelik bir apartmanda 8 kişi anlaşıyor. Diğer 2 tanesinin tasfiye edilmesi gündemde. Yani o binaların o dairelerin, 2 tane karşı çıkan dairenin satılarak diğer komşulara mülkiyetinin geçmesi söz konusu. Bu şekilde baktığımız zaman 50 yıldır, 100 yıldır bu mahallede yaşayan insanların zorla yerlerinden ve mülklerinden çıkartılması, bir tür göçe zorlanması söz konusu. O yüzden yasada bu yönde küçük bir değişikliğin yapılması söz konusu. İkincisi, belediyeler bu işte görevli kılındı. Özellikle riskli alanlarda, büyük mahalle ya da semt kentsel dönüşümünde. Burada belediyelerin çok şeffaf, katılımcı, yani önce yöredeki halkı dinleyerek onların arzuları doğrultusunda bir proje oluşturması, sonra da Türkiye'nin önemli mimarlarına davet ederek o projeleri çizdirmesi, estetik bir biçimde, yeşil bir biçimde alanlar oluşturması ve mahalleler oluşturması, daha sonra da mahallede yaşayan insanların bu yeni projenin içerisinde dairelerinin ya da iş yerlerinin sahiplenilmesi için anlaşmaları organize etmesi gerekiyor. Şimdi bazı belediyeler maalesef bunu tersten uyguluyorlar. Bir yer riskli alan ilan edildiği zaman o riskli alanları parçalara bölüyorlar ve inşaat şirketlerine ihale ediyorlar ve mahalledeki halkı inşaat şirketiyle karşı karşıya bırakıyorlar.
Kentsel dönüşümle ilgili halkın bilinci ne düzeyde?
Halk şu anda bilinçlendi. Bir kere kentsel dönüşümün ne olduğunu gayet iyi biliyor. Halkın burada memnuniyetsizliklerini ortadan kaldırmak lazım. Bilinçten ziyade algı yönetimi önemli burada. Yani vatandaş olumlu olarak algıladı bu kentsel dönüşümü, olumsuz sonuçlarını, uygulamada ortaya çıkan olumsuz sonuçlarını devletin hızla düzelterek, gerek mevzuatı düzelterek, gerekse belediyelerin yaptığı uygulamaları düzelterek o olumsuz sonuçları ortadan kaldırıp algıyı yeniden olumlu bir biçimde sürdürmesi gerekiyor.
Peki sizce İstanbul'un tamamının ve hatta Türkiye'nin tamamının böyle tekrar dönüştürülerek inşa edilmesi yakın gelecekte olacak bir olay mı?
Evet, bu planlandı. Yani önümüzdeki 20 yılda bana göre ekonomik imkanlarımız yeterli olacak. Önümüzdeki dönemde 15 yılda kentsel dönüşüm tamamlanabilir. Gerçekten hem içinde yeşilin olduğu, hem içinde tiyatrolarıyla, parklarıyla, spor salonlarıyla rehabilite olan mutlu ve huzurlu insanların olduğu güzel marka şehirler yaratabileceğimize %100 inanıyorum.
Sanayileşme ve kentleşmenin getirdiği sorunların aşıldığı, ortaya çıkabilecek problemlere karşı önlemlerin alındığı, insanların bir yerleşim biriminde nasıl daha mutlu ve doğayla uyumlu yaşayabileceklerinin bilimsel yöntemlerle planlandığı kentlerin sayılarının artması ve bu konudaki bilincin yaygınlaşması gerekiyor. 24 Doğa programında bu hafta düzensiz kentleşmeyi ele aldık. Her hafta daha temiz, daha yeşil, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı bir çevre için 24 Doğa programı 24 ekranlarında olmaya devam edecek. Sahip olduğumuz en değerli hazinemizin çevremiz olduğunu hatırlatmayı sürdürecek. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. 24'ten ayrılmayın, doğayla ve çevreyle barışık kalın, hoşça kalın.